Selam dostlar, Hollow Knight Silksong'un kırk beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde e, bu bilinmeyen yeri keşfetmeye devam edeceğiz dostlar. Hatırlıyorsanız en son ölmüştük buralarda bir yerlerde. Ben sonra doğdum, ipeğimi geri aldım ve ufacık daha keşfetmeye devam ettim burayı. Böyle bir yeri buldum, dinlendim. Buradaki asansörü açtım. E, ve burada haritayı almadım henüz. Şimdi alacağım videoda izninizle. E, hoş geldiniz dostlar diyorum. Ve Hollow Knight'ın kırk beşinci bölümüne başlıyorum. Yüce Salonlar haritasını aldık dostlar. Bakalım buradaki ana görev, bak bayağı bir yerde keşfetmişiz ha. Ee, bakalım buradaki ana görev dostlar bizi nereye götürecek? Ee, şurada ben oturuyorum. Ee, ve en son bölümün sonunda şey yapmıştık. Şu ufak tefek drone, e, yanımızda gezen droncuklardan e, takmıştık. Şimdi sola gidebilirim. Sola gitmeyeceğim dostlar. Ne yapacağım? Güzel soru. E, hatırlıyorsanız ölmüştük bir yerde. Orayı keşfedeceğim. Evet. E, hala hastayım bu arada. Geçmiş değil hastalığım. Bir türlü geçmiyor bende de hastalıklar ya. Öyle bir sorun var. E, tamamdır. Şimdi şuradan şöyle geçeceğiz. Aynen. Şöyle. Heh. Burada garip garip abiler var. Ben onlara bulaşmadan gitmeye çalışacağım bu sefer. Umarım başarabilirim. Abi çok çünkü şeyler fazla vuruyorlar. Ama biraz çok da mümkün değil gibi onlara onlara bulaşmadan gitmek. Ya bir de kaçıyorlar yahu. Bir de kaçıyorlar yahu. Heh. Tamam dur. Abi şöyle hop sakin. Bir dakika. Şöyle ben hiç size bulaşmadan gidebilir miyim? Gidebilirim. Güzel. Gittim ya. Hiç hiç yani orla uğraşamam dostlar. Allah! Lan. Yağmurdan kaçarken doluya tutunduk değil mi? Silkimiz doldu. Güzel. Ee, ne yaptık biz abi? İlginç bir şey, bir şey aktifleştirdik sanki. Ama neyi aktifleştirdiğimizi anlayamadım dostlar. Geri gideceğiz mecbur. Çünkü ben anlamadım. Yukarıda bir yeri mi aktifleştirdik? Buradan yukarı da çıkabiliyorduk dostlar ama yukarı çıkmadık. Bura, yukarısının gözüktüğüne bakmayın siz. Orayı henüz keşfetmedik dostlar. Ya şu oyundaki haritalarda da en sevmediğim şey şu ya. Hani Hollow Knight'teki. Keşfetmediğin yerleri keşfetmişsin gibi gösterebiliyor bazen. O birazcık can sıkıcı olabiliyor. Mesela şu üstü keşfetmedik yani. Neyse. Ana göreve gitmeden o üste bir bakalım diyeceğim de. Ha gidebiliyoruz tamam. Hayır gidemiyoruz. Buradan nasıl gideceğiz abi?
Gidemeyiz buradan. Burada kaldık ya. Evet, mecbur oraya gideceğiz. <clears throat> Oradan bir yol vardır geri dönmek için. Umarım unutmam or- oraya gitmeyi. Şurada bir dinlendim. Tekrardan şöyle gideceğim. Umarım iyisinizdir dostlar. Umarım e, afiyettesinizdir. E, ben iyiyim. Güzel, iyi olmaya çalışıyorum. Ha, evet, burayı burayı hatırladım. E, hatırlıyorsanız burayı gördüğümüzde şey demiştik. Yani burada yukarı çıkan bir yol var muhtemelen demiştik. O yolu da açmış olduk. Aynen öyle. Ee, şurada ne var? Hmm, tamamdır. Bu bir kilitli kapı. Şuraya bir altın marker yerleştireceğim. Ee, kilitli kapılar için altın marker mı? Altın marker yerleştiriyorum. Bu siyah marker'ı biz niye almıştık? Açıkçası çok hatırlayamadım. Şimdi abi bu e, neydi? Mimarın melodisi miydi? Neydi, neydi bu görevin adı? E, Orkestra şefinin melodisini almaya gidiyoruz dostlar. Pekala. Bu nedir? Hop, bizi bir şey karşıladı. Allah! Ben şunlardan iki tane şey yapayım abi. Bunlar benimle birlikte savaşsın. Pekala. Ama ölmeyelim o sırada. Değil mi? Tamam. Biraz elim ayağım birbirine dolaştı açıkçası. Hı. Şunu da ilk defa kullandım ha. Güzelmiş. Biraz uzun sürüyor ama. Tamam. Okey. Var mı daha? Varmış. Olma mı? İki tane daha atalım şunlardan. Allah! Sakin. Sakin olun. Sinirlerinize hakim olun efendim. Şöyle gidelim. Baksana bizle birlikte vuruyorlar. Çok tatlılar ya. Hop. Tamamdır. Oo, daha var. E, bende de var. Bende de var ama siz, sizinkiler daha hızlıymış sanki. Hop. Allah. Abicim. Çok fazla atıyorsunuz ha. Sen gelsene. Yiyorsa yiyorsa şey gel lan bana. Kendin gel. Niye küçük şeylerini gönderiyorsun bana? Namussuz seni. Var mı daha? Var da. Olma mı? Boss bu. Boss'un kendisi. Hop. Sakin. Bir tane daha atayım şundan. Allah Allah'ım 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 Allah'ım. Ne yapıyorsun hocam? Hocam sakin sakin.
Ah. Sakin. Öldün mü lan? Öldün. Fakat ben de ölecek gibiyim. Şu an çok odaklandım. Zormuş. Burası zor. Burası kolay değil abi. Ulan silkimiz de gitti ya. Güzel. Lan daha bitmedi mi? Daha bitmedi. Daha bitmedi dostlar. Bayağı odaklanmış durumdayım. Ulan o çarpmasaydı öleceksin değil mi? O çarpmasaydı öleceksin. Vallahi onun çarpması bizi öldürebilir şu an ya. Aa, strateji düşünmeliyim. Tamam. Abi ya daha kaç tane var ya? Daha kaç tane var yahu? Şu an o öyle bir odaklandım ki. Allah, bunun menzili ne böyle? Hadi abi bu son olsun. Bu son olsun. Hocam. Ölür müsün artık? Son değil. Hala devam. Hadi be. Öyle bir odaklandım ki şu anda. Öyle bir odak var ki şu an. Aa lanet. Abi. Gözünü seveyim ya. <sighs> Bitti. Ellerim sırılsıklam oldu abi stresten. Bu neydi yahu?
Alabilir miyiz artık abi şu melodiyi? Çok fazla düşman geldi ya. Ben böyle şey sandım hani normal gelen hani dalga dalga düşmanlar kesiyoruz ya arada. Onlar gibi bir şey sandım. Hani üç beş tane gelir sandım. Ordu gönderdiler ya. Merhaba. Koro şefi Balador. Bir ziyaretçi mi? Bu nadir bir durum. Seni karşılamak için ayağa kalkmadığım için özür dilemeliyim. Hastalıklı geçen bir çağın ardından kendimi bu yatak odasından kaldıramaz buluyorum. Umarım iyi seyyah, hisarımız sana dindar bir böceğe layık nezaketi göstermiştir. Yani <laughs> pek gösterdiğini söyleyemem açıkçası ama.
Fedastama.
<laughs> Ne yazık ki eğer yardım ya da anlayış aramaya geldiysen korkarım ben de hayal kırıklığına, ben de hayal kırıklığına uğratacağım. Ne sorarsan sor, sunabileceğim sadece melodim kaldı. Basit bir şey. En küçük hediyelerden biri ama belki de şimdi daha özel. Çünkü bu sessizleşmiş zamanlarda nadiren duyuldu. Hasta bir abimiz yüzünü gösteremiyor ve bizle melodisini paylaştı. Pekala. Evet, orkestra şefinin melodisini de öğrenmiş olduk dostlar. İpeksi bir iplik üzerinde şarkımız. Böylesine güzel bir ses. Salonlarımızdan ne kadar da uzun süredir uzaktı. Melodimizi güvende tut, iyi seyyah. Muhtemelen onu alan son kişi sen olacaksın. Teşekkür ediyorum abi. Hasta bir abimiz var burada. Ve e, şurada bir iplik mi örüyor? Öyle sanırım. Görüşürüz. Müzik çalsak. Şarkı çok güzelmiş bu arada. Sadece hastalığımız. Sevgili dindarlar, başarısız mı olduk? Seslerini hatırlayın. Sadece hastalığımız. Sadece şarkımız. Pekala. Görüşürüz abi. Tanıştığıma memnun oldum. Balador. Ee, umarım hastalığın geçici bir hastalıktır. Umarım sağlığına tez vakitte kavuşursun diyelim. Kimsin, necisin pek bilmiyorum ama e, <laughs> ama pek iyi bir karşılamayla hani pek, pek iyi bir karşılama bulduğumu söyleyemeyeceğim açıkçası burada. Tamam. Ee, şimdi yukarı çıkamıyoruz abi. Yukarı hiçbir şekilde çıkamıyoruz dostlar. Şöyle bakacağım abi. Tekrardan. Yani nasıl olacak bilmiyorum açıkçası. Allah.
Daha buradan çıkamıyorum ki abi. Hmm, oraya tutunamıyorum. O yüzden. O yüzden sıkıntı olmuş. Oha, böyle çıkabiliyor muyum? Çok iyi. E, dur bakalım. Belki çıkarım bu şekilde. Hmm, zor. Şuradan bir şey denesem. Çok zor ya buradan çıkmak. Çıkmayı başardık sanırım. Fakat bu abla bize tek atar. İki vuruyor çünkü. Dur bakalım şuradan mı gidelim? Hatta ben senden silk kasabilir miyim ya? Sen benden kasma da. <laughs> Öyle değil mi? Şöyle bir bir vura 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 aslında bir şeyler yapabilir miyim? Oo, menzil. Yakaladı. Gafil avladı. Bayağı gafil avladı bu arada. Pekala. Bayağı bir rozerimiz de gitti. Ee, tekrardan yukarı çıkmayacağım abi. Burada ipek yağını basacağım. Fakat o yukarıyı keşke keşfedebilseydik. Güzel olurdu. Ee, bir tur daha denesek mi ya? Hadi bir tur daha deneyelim. O yukarıda ne vardı? Hep yani merak edeceğim. İçimde kalmasındansa risk almak daha iyidir diye. Hop, bir dakika şöyle yapacağım. Tamam. Peki. Ama buradan nasıl çıkacağım? Hmm. Buradan nasıl çıkabilirim? Buradan yukarı nasıl çıkacağım abi ya? Hayır, şey yapamıyorum. Lan bir daha ölmeyelim de. Hı. Ah be. Bir dakika. Bir dakika abicim. Bir dakika. Hı. Hmm, olmadı. Çok risk ya burası. Çok risk dostlar burası. Feci risk burası yani gerek yok. Ee, Allah gidiyorduk. <laughs> Gidiyorduk. Dur bakalım şurada inelim. Pekala. Aynen. Burası risk dostlar. Buradan gitmeyelim. Onun yerine yolculuğumuza devam edelim. Şu hmm, son durağa gidiyormuş. Son durak neresi?
Hmm, tamam. Bu görev kaldı dostlar sadece bir tek ana görev olarak. Bir de şurada gitmediğimiz bir yer var. Yeni bölge. Burada iki tane altın marker koymuşuz. Pekala. Ee, buranın soluna bir gidelim abi. Buranın soluna gidelim. Bakalım orada bizi neler bekliyor. Ha, buranın zaten aynen oraya gittik. Buradan aşağı gideceğiz. Buradan aşağı zaten koro odaları. Yani keşfetmediğimiz tek bir yer kaldı. Merhaba. Hop, sakin. Sakin olun lütfen efendim. Şimduk, şimduk, şimduk. Hmm. Keşfetmediğimiz şu yeri keşfedebiliriz. Ee, ana görev yapabiliriz. Ee, açıkçası ne yapalım? Ee, ana göreve gidebiliriz aslında. Bakalım. Şöyle dakikama bakıyorum. Tamam, daha çok olmamış. Ee, biz bir giriş yapalım. Allah. Ben seni görmedim ama ya dost. Ulan R-, R B bastım R B'ye ben. Da ölmeyek burada ya, değil mi? Ölmeyelim burada. Yani R bire bastığıma yemin edebilirim. Aha, merhaba. Yeşil Prens.
Veranis.
Demek bitti. Dileğim ben varmadan gerçekleşti.
Miofene?
Bu odayı dans ettiren bronz çift açıkça görülüyor ki uzun böcek. Senin kabuğunu ne kadar yakından taklit ettiler. Onların ilham kaynağı sen miydin? Hmm. Bu robotların A I'yı Yeşil Prens'ten mi geliyor yani?
Jakunli.
Ben değil savaşçı. Bu yer için kalbim sadece nefretle dolu. Dansçılar, onlar partnerimin son özgür eylemiydi. Her zaman umutlu, her zaman saf. Hmm.
Maru Asa.
Kendi mağaralarımızın güvende kalması için umutsuz bir takasla her şeyini verdi. Kabuğu ve ruhu kalıp oldu. O kadar uzun süre ziyaret etmeye cesaret edemedim. Topraklarımız ikiye ve yıkıma uğrarken bile. Bunun yerine heba oldum. Kafese kapatılmış bir korkak. Onun zarafetinin bu kadar zalim bir parodiye bağlanmasına tanıklık edemeyecek kadar zayıf.
Pasfin?
Biraz teselli bul uzun böcek. Ruhu artık o demir kabuktan ve topraklarınızın başına gelen kaderden özgür. Bu hisar de <laughs> onun tarafından tamamen ele geçirildi.
Notelia.
Evet, zayıf bir teselli savaşçı. Şimdi sevdiğim her şey kaybolmuşken. Evet. Pekala. Ee, bu abinin değer verdiği birisi sanırım buradaki <clears throat> sakinler tarafından nasıl desem suistimal edilmiş ve bu abi de bu durumdan oldukça rahatsız. Ben burada şeyimi doldurdum. Aynen. Ee, silkimi doldurdum. Yukarı çıkacağım.
Şöyle yukarı doğru çıkıyorum. Aynen. Ve son görevimiz olan Mimarın Melodisi miydi acaba? Mimarın Melodisini almaya gidiyorum dostlar. Ee, pekala. Şöyle gideceğim. Tamamdır. Hadi bakalım. Umarım güzel bir bölgedir. Yani emin değilim. Merhaba. Oo, gidiyor. Tamam. Bir dakika. Dur dur dur. Hmm. Bir dakika. Burası birazcık sıkıntı. Şöyle yapsa. Allah! E sizin, siz robotsanız benim de robotum var ha. <laughs> Saldırın. Saldır la. Heh. Güzel. Aşağıda bir şey yok. Yani şöyle. Yemezler. Yemezler koçum. Senin gittiğin yollardan benim... Aa! Tamam dur dur dur. Burada yer varmış zaten. Pekala. Ee, sanırım geri gitmem lazım. Aynen. Hop. Şöyle. Parkur gaming yapıyoruz. Parkur gaming yapıyoruz. Biz yapıyoruz bu işi. <laughs> Saldırma lan dur. Bu bayağı sıkıntı bir abi. Hatırlıyorum. Çok hızlı vuruyordu. Sağa gidemiyorum. Bu kapıyı açacağım mı? <coughs> Açtım. Şurada ne var? Hop Allah. İki canımız mı gitti yahu? İki canımız gitti. Tamam. Sen kime atar gider yapıyorsun? Hı? Öyle kendi kendine açılıyorsun, kapanıyorsun falan. Yukarı doğru aa, çıkıyorum. Mimarın melodisini almak için diyeceğim ama tamam. Biraz hafiften, çok hafif zorluyor diyebilirim. Ee, burada ne yapacağım abi? Hop, sakin. Şöyle e, Allah gideceğim. Gideceğim. <laughs> Konuşmayı unuttum. Hmm, kötü oldu. Bir bakalım. Tamam. Şurada birazcık silk kasayım.
Tamam. Pekala. Bitti mi? Bitti. Güzel parkur yaptık ha. <laughs> Vallahi. Ha, aldık mı? Mimarın melodisine geldik mi? <clears throat> Geldik sanırım. Merhaba. Yalnız öyle koşma sen. Alan da daracık. Kaçmam gerekiyor sadece. Hiçbir kaçış rotam yok. Ee, sağa, sağa gidebiliyoruz bayağı. Yukarı çıkabiliyoruz. Bir dakika şöyle. Yukarı bakacağım ilk. Merhabalar. Hocam. Hmm, burada bir bulmaca var sanki. Selam. Sen nesin abi? Hmm, diyorsun. Aşağı indi. Şey yapabiliyorum. Atabiliyorum bunları. E, atayım madem. Bizim bulmacamızla pek bilgisi yok o zaman. Bunu atabiliyorsak. Aynen öyle. Burada bir çeşit bulmaca gibi bir şey var dostlar. Doğru melodiyi bulmam mı gerekiyor? Bunlar notalara benziyor. Bakın burada bayağı çeşit çeşit notalar var ya. Bu, bunlarla ilgili derken <sighs> ooo, nerede doğduk ya? Maşallah maşallah, nerede doğduk? <laughs> Keşke şurada dinlenseydik ya. Kötü oldu. Şimdi o parkurları falan tekrar yapmam gerekiyor. Neyse efendim. O bulmaca neyin nesi onu bulacağım. Ee, oraya geri gideceğim ilk olarak tabii. Ee, ve mimarın melodisini alacağız ama bunları bir sonraki bölümde yapacağız dostlar. O halde beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz eğer beğeni bırakmayı ve kanala abone olursanız çok mutlu olurum dostlar. O halde <laughs> görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde ben muhtemelen şeyden başlatırım. Şuradan başlatırım dostlar. Ee, oradan devam edeceğiz ve umuyorum ki bir sonraki bölümde şu bulmacayı çözüp mimarın melodisini alıp artık neyin nesi, burası, buranın olayını çözümleyebiliriz daha fazla diye düşünüyorum. O halde görüşmek üzere dostlar. Hoşçakalın.